Ve Allah aç bırakmaz. İhtiyaçsı giderilmemiş kul bırakmaz. Böyle bir Allah'tır. Buna iman ediyoruz. Afrika'dakini aç ve susuz bıraktı, bırakmadı. Yalan söylüyor herkes. Herkes yalan söylüyor. Afrika'dakini Allah aç bırakmadı. Şahidim ne biliyor musunuz? Şahidim, buradan size kuyu açalım, su için diye gidenlere rüşvet vermeden kuyu açtırtmıyorlar orada. Niye biliyor musunuz? Çünkü bu kuyuyu sen burada açarsan, öbür kabilenin kuyusu olmadığı için onlar gelip bu kuyuyu taş doldurup kapatacaklar akşam. Benim yok onun da olmasın diye insanlığı gitmiş, onun için rızıkları gitmiş onların. Aynı açtan ölenlerin kullandığı cep telefonlarına bak. O telefon gibi kemikleri ortaya çıkmış. Etsizlikten, yağsızlıktan elindeki telefon kemiğine benziyor. Allah kimseyi aç bırakmaz. Tembeli de doyurmaz. Kuru bir odunu toprağa diksen meyve olup sebze olup çıkıyor. Tembellikten yapmıyorsun. Etrafındaki denizlerden kolunu salsan koca koca balıklar çıkıyor. Beyefendi balık yemez. Kimseyi şımartmaz Allah, doyurur. Şımartmak başka, doyurmak başka. Allah aç bırakmıyor. Evet, böyle bir felakete karşı sessiz mümin olamayız. Elbette gerekiyorsa bu sefer onları biz götürüp eğiteceğiz. Oraya makarna götürmektense, oraya eğitimci götürüp, bu burnunuzun dibindeki denizdeki balıkları niye yemiyorsunuz ya? Başkaları gelip bunları yakalayıp konserve yapıyor, sana konserve olarak satıyor, onu yiyorsun. Kendin elini atsan balık yakalayacaksın, oltaya da gerek yok, yakalamıyorsun. Mesele, şu kainatı kullanma kılavuzuna uyup uymama meselesidir. Allah'ın mülkünde, Allah'ın koyduğu kurallara göre yaşayanlar için huzur vardır. Kendi zevkine göre, tembelliğine göre yeni bir kanun kimseye lütfetmiyor Allah.